Merzifon Belediyesi tarihinin en hayati, en kıymetli, bir o kadar da en yüklü maliyetli içme suyu şebekesinin yenilenmesi, depolarımızın yenilenmesi, ishalatlarımızın yenilenmesi mesaimizin ihale aşamasındayız. Sürekli vatandaşlarımızın sabırla, ısrarla beklediği projemizin ihalesini alan firmamızı 8 Nisan'da açıklayacağız. Bugün de ihale dosyamızı indirip bizimle saha gezisi yapmak isteyen, teklif vermek isteyen firmalarla toplantımızı gerçekleştirdik. Birazdan onlar saha gezisine çıkacaklar. Yurttaşlarımızın bu konudaki sabırlı ve ısrarlı beklentilerinin farkındayız. Ama bu ölçekli büyük bir maliyetli işte inceleyip sık sık dokumaktan başka şansımız yok ve süreç de zaten Dünya Bankası'nın kurallarıyla işliyor. İller Bankası aracı kurum ve bizler de İller Bankası'nın üyesi olan bir belediye, yani sahibi olan diyebiliriz. Ortaklarından belediyelerdeniz, belediyeyiz. Tüm süreci tüm şeffaflığıyla kurallarını net bir şekilde konulmuş proseslere uyarak götürüyoruz. Kimse endişe etmesin. Bu büyük projeyi de hayata geçiren yerel yönetim olarak tarihte adımız yazılacak. Ben sürecin bu noktaya kadar gelmesinde sabırla, ısrarla, inatla uğraş veren, gecesini gündüzünü katan çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizim bu projemize inanarak sabırla bekleyen yurttaşlarımıza kocaman bir teşekkürü iletiyorum. Çünkü kolay değil ama bu şebeke yenilendikten sonra şehirde belediye başkanlığı yapmak çok daha kolay olacak diyorum. Herkesin Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyorum. 8 Nisan'da bir aksilik olmazsa teklifleri açacağız. Kazanan firmamıza yer teslimimizi yapacağız ve hep beraber kazmamızı vuracağız diyorum.